Hata yapmaktan ve bilmemekten korkma, üzerine git ve kabullen. Hata yapmaktan ve bilmemekten korkma, hatalarının ve korkularının üzerine git ve kabullen. Hata yapıp hatalardan öğrenmek bizi insan yapan, bizi gelişmiş bir beyne sahip olmamıza ve bir şeyler yaratmamıza, bir şeyler yaratıcı olmamıza yani en önemli katkı sağlayan faktör hata yapmak, hatalardan öğrenmek. Hata yapıyor olman öğreniyor olduğunu gösterir. Aynı hataları tekrarlıyor olman ise öğrenmediğini gösterir. Yaratıcı yapan bizi bir şeyleri farklı bir şekilde denemek, farklı bir şekilde birleştirmek, farklı 2-3 bilgi arasındaki bağlantıyı kurabilmek. Bunları hata yaparak ancak ve deneyerek ancak, eline yüzüne bulaştırarak, rezil olarak, düşerek, kalkarak, yani sürekli hata yaparak öğreneceğiz. Çünkü hata yapmak öğrenmenin tek yolu. Hata yapıyorsan öğreniyorsundur. Eğer ki hiç hata yapmıyorsan konfor alanındasındır, gelişmiyorsundur veya yeni bir şey denemiyorsundur. Çünkü yeni bir şey deniyorsan, yeni bir şey öğreniyorsan her zaman için hata yaparsın, eksiklerin çıkar, zayıflıkların çıkar. Onun için önemli olan eksiklerinden ve kusurlarından dolayı kendinle savaşmak, kendine kızmak değil, bunları güce dönüştürmek için kullanmaktır. Bunları fark edip bunları düzeltmektir. Bizi geliştirecek olan şey hatalarımız. Hata yapıyor olman öğrendiğini gösterir. Hata yapıyor olman kendine kızman gerektiğini göstermez. Hata yapıyor bazı ayrıntı bilgiler arasındaki bağlantıyı doğru kurmadığını gösterir. İki bilgi arasındaki bağlantıyı doğru kurmamışsındır. Daha fazla tekrar etmen gerektiğini sadece gösterir hata yapmış olman. Kendini cezalandırmanı, kendine kızmanı, başarısız olmanın sebebi olmasını veya bu hataları yaptığın için başarısız olacağını, çalışıp çabalayıp karşılığını alamayacağından dolayı kendini suçlamanı hata yapman gerektirmez. Hatalarınla barışık olursan, kusurlarınla barışık olursan gelişirsin, sağlıklı bir kişiliğin gelişir, bilgi seviyen oldukça yükselir, aynı zamanda kendine güvenin de gelişir. Ama eksik ve kusurlarını kibirle örtersen, eksik ve kusurlarını bastırırsan, eksik ve kusurların yokmuş gibi davranırsan içi boş bir özgüvenin olur. İçi boş bir özgüveni de bir eleştiri, bir başarısızlık patlatır, paramparça olur ve de o özgüven. Ondan dolayı kusurlarını fark et, eksiklerini fark et ve bunları sürekli gidermeye odaklan. Bizi yaratıcı bir tür haline getiren en önemli özellik hata yapıyor olmamız, yaratıcı olmamız, bir şeyleri farklı şekilde birbirleriyle bağlandırmamız, anlamlandırmamız, farklı şekilde düşünmemiz bizi yaratıcı bir tür yapıyor. Bu en önemli kriter, hata yapmak. Öğrenmenin en önemli özü hata yapmak. Hata yapıyorsan deniyorsundur. Deniyorsan öğreniyorsundur.